Merhaba arkadaşlar. Bugün saçımı sarı yapıyorum. Ee, artık kırmızıdan vazgeçtim. Şimdi birazdan işlemlere başlıyoruz. Saat şu an iki. Bakalım nasıl olacak. Görüşürüz. Bye. Evet arkadaşlar, saçımı koyuya boyadık. Aa, kim var burada? <laughs> Devam edelim. Hadi bye. Yani Beşiktaş'ta olmak da böyle bir ayrıcalık. Yani saçımı yıkıyor. Ben de tabii ki maçı izleteceğim yani. Koyu Beşiktaşlıyız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim, saçımı yıkadık. Şimdi ben hemen orada manikürümü ve pedikürümü olacağım. Ondan sonra işte tekrar gelirim. Bye. Evet arkadaşlar, kuafördeki beşinci saatim ve saçlarımı fön çektik. Ee, tabii ki tırnaklarım, manikür ve pedikür ojelerim sürüldü. Şimdi kaynaklarımı takacağız. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şu an saat tam beş kırk yedi ve elli tane saç taktık. Daha iki yüz tane var. Görüşürüz, bye. Evet arkadaşlar, saat on sekiz otuz altı. Bir elli, elli beş, altmış tane falan daha taktık. Ay, hala devam ediyoruz. Galiba eve gidemeyeceğim. Sonunda saçlarım bitti. Çok uğraştık. Saat şu an yirmi bir küsür. Teşekkürler Oğuzhan.